Sese doğru. <laughs> Gelin gençler. Bugün sallanaraktan oyun oynayacağız. Online kafa topu oynayacağız. Yanımda sevgili yeğenim <laughs> Batın var.
<laughs>
Batıncım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ediyorum. Gençler bugün bayramın ikinci günü. Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Ve bu vesileyle hepinizin bayramını da kutluyorum. Umuyorum güzel geçiyordur bayramınız. Biz de dedik ki Batın'la haydi gelin bir online kafa topu oynayalım. Kaç zamandır oynamıyorduk biliyorsunuz ama promosyon falan yok, onu da söyleyeyim. Biz eğlencesine oynayacağız. Standart bir oyun oynayacağız az sonra Batın'la. Şimdi bana istek göndermiştin. Tekrar gönder çocuğum. Tamam.
Gönderdim.
Evet dedim. Bu arada gençler ben online kafa topunda kullanıcı adımı değiştirdim. Daha doğrusu yeniden aldım. Bak bıdı bıdı TSC. <laughs> Bidi bidi TSC aldım çünkü nedense bir önceki kullandığım robot dansında problem çıkıyordu. Kimseyi bulamıyordum. Kimse de beni bulamıyordu arkadaş olarak. O yüzden işte bak horoz sesleri, arkada bakın çiçekler böcekler. Ya biraz sallanalım ya. Ha?
Evet ya, salonum en iyisi.
Biraz sallanalım ya Batıncığım. Bak şöyle bir güzel ya. Dur deli diyecekler. Maç başlıyormuş, beni kandırıyor. Maç başlıyormuş. Benim işte gol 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 gol.
Salla kafayı.
<laughs> 1-0 gol. Horoz sesleri arasında şu anda bilmeyenler için hatırlatma yapayım.
Bir bir.
Bayram tatili dolayısıyla gençler Çamlıyayla'dayım. Tarsus'un yaylası. Çamlıyayla'dayım. Beni donduracak, hayır. Hobala gol. <laughs> 2 oldu 2. Affetmem, bana artistlik yapıyordu. Hop. <laughs> Hayır hayır. Bu kadar da şans olmaz. Dur horoz, dur horoz. Konsantrasyonum bozuyor şu an. <laughs> Hayır. <laughs> İnanamıyorum. Peki. Hop. Gel bakayım. Dur. Hop. Ne yaptın? Hayır, haksızlık bu. Ateşli top yapsam ateşli gitmez mi o? Gel buraya. Kendi kalene atacaksın. Dondur güzelim, dondur. Aa, beni ters yaptı. Çekil, çek. Dur, ters oldum ben. Ben bir ters oldum, işler karıştı. İnanamıyorum. 3-2. Batın sen mi öndesin 3-2?
Evet.
Ne?
Yastığına bakacağım diye gol yedi.
<laughs> Dayına bile güvenmeyeceksin çocuğum. Kimseye güvenme çocuğum. 3-3 oldu. Hiçbir şey kaybetmiş sayılmam. Bıdı bıdı TSC. Bir dakika, hop, yemezler onu ama bana ayar verecek. Hayır, beni dondurma, beni dondurma. Evet güzel, kurtuldum. Şimdi gol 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 olur o, gol olur o. Çekil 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 çekil. Çekil çekil çekil. Hayır çekil, hayır çekil.
Ben niye vuramıyorum?
Şimdi şimdi vurdum. Hayır. Gel. Early jump, early jump İngilizce konuşuyorum bana çocuğum. Yayladayız diyorum. Horozlar ötüyor diyorum ya. <laughs> Sen niye İngilizce konuşuyorsun?
Hayır. <laughs>
<laughs> Yersin işte o golü. Dur bekle. Hop, gole bak, gole bak, golün güzeline bak.
Hayır hayır.
3 saniye var.
3 saniye kaldı ya.
Sık dişini çocuğum. Savunmaya geç. 1 saniye. Ve bitti. Geçmiş olsun.
Hayır.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hoppala cuppala. Birinci maçı ben aldım. Bakalım ikinci maçta neler olacak? Dur ben birazcık şöyle bir...
Dondu. Dondum.
<laughs> Ne dondu? Bana ne? <laughs> Rakip aranıyor diyor.
Ee,
<laughs> Tableti donmuş. Dayanamadı bana. Benimki de rakip arıyor sürekli. Dur.
ne rakip arıyor?
İşte bulamıyor. Başa döndüm. Bir kere daha maç isteği gönderdi Batın çünkü kendisinin sevgili Apple'ı <laughs> yenmiş Apple'ı
Dondu.
dondu. O yüzden tekrar yapacağız. Bir de tabii ki şöyle hareket yapalım falan. Ma 3, 2, 1 dedi ve başlıyor mücadele. Haydi bakalım bidi bidi TSC. Sana güveniyorum çocuğum. O Messi mi o? Ha? O benim karakterim Messi mi?
Yo, Messi yok ki.
Ne o? Neymar mı? Kim o karakter?
Değişik birisi işte, tanımadığımız.
Bak ya ters yapmış. Bağırarak konuş çocuğum.
Tamam, bağıracağım.
Aferin ama dur gol yedim 2-0.
Salla kafayı.
Sallama kafayı, hayır. Ben gol atınca sallayacağız kafayı. Vuramadım ki. Evet işte. Oho, bir dakika. Bu çocuk çözmüş olayı. Ama karşısında...
<laughs> Biraz morartalım.
Aa, yanlış yere dondurdum tüh. <laughs> Vuramadım ki bir türlü. Büyük kale yaparım. <laughs> Ne olacak?
Ya ben de şimdi şey olacağım, donacağım.
Dur olmadı olmadı o iş. Hop vurdum. Hayır. Vur bir daha. Bir daha vursana ya koskoca.
Aa,
4-0 büyük rezillik çocuğum. Birinci maçı ben almıştım. İkinci maç. Benim efektim de kalmadı galiba. Hop.
benim de.
Alacağım bu maçı. 36 saniye var.
Göreceğiz kim alacak.
Göreceğiz bakalım. Girer o. Girmedi.
Girmez.
Peki. Dur bu antrenmanlı. Gençler. Şey yapmış.
Hayır, ben antrenman yapmadım.
Oynamış. Bırak bırak. Sabaha kadar oynamışsın işte. Kimi kandırıyorsun?
Baksana benim çantam bile daha 3.
Aa benim çantam var. Çanta açalım ya. 10'da 10 diyordu.
Sen 10
Niye 10'da 10 diyordu? Yeni başladığım için belki de. Oba.
galiba.
Kandırırlar adamı. 16 saniye ama iyi değil işte.
Maç. Bu maç.
İyi değil. Hiç iyi değil hem de. Baksana buna. Şeye döndü ya.
He.
Pimpon topuna döndü. Bu nedir? Masa tenisine döndü. Hayır.
Özellik de yok.
6 saniye. Neyse.
Ya.
Atarsam kendi kaleme atayım ya. Atarsam kendi kalem. Hayır dur. Höt. Bir saniye bitti. Bitti.
6.
Hayır hayır.
6 <laughs> oldu.
1-1. Ha bir daha başladık biz değil mi?
Ha. Tamam.
6-0. Ama birinci maçı ben yenmiş sayarım.
Evet.
Bana ne?
Tamam, 1-1 şu an.
Beni alakadar etmez.
1-1.
Bidi bidi TSC. Hah şöyle kendim seçeyim bir ya. Şunu seçelim.
Biraz önce kim?
Bakalım nasıl oynayacağız. Bir süredir oynamıyordum gençler. Biliyorsunuz. O içeriden çevirdim top yok artık. Hii. Gel gel. Senden kaçan senin gibi olsun. Bir şey oldu ama ne oldu? Ters mi oldum ben?
Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşadı dedi.
Ah!
Evet hadi bir şeyler olsun.
1-0 hala devam ediyor.
O gol ne ara oldu? Ben gol yemedim sanki.
7 7.
Vuramadım. Şimdi, vuramıyorum ben bir dur.
Niye?
Aa! Abi zıplamıyor, bir şey oluyor.
<laughs>
Senin internetinde bir şeylik var, bozukluk var.
E bende niye bir şey olmuyor o zaman?
Aa, vuramıyorum baksana, top gitmiyor nedense. Bak bak bak.
İşte vuruyorsun. Sen ayarlayamıyorsun işte.
Şunu neden yapıyorum acaba? Hala vuramadım.
<laughs> Azıcık şey yapalım. Küçük olan.
Bir dakika, bir dakika. Klon kaleci yapalım. Benim o efektim gitti herhalde o yüzden. Hop. Gel buraya şimdi. Gel. Hop, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Olmadı. Klon kaleci, aferin sana. Vur girsin artık, direkten direkten de oradan buradan dönüyor. Ama girmiyor ben. Bak ya.
<laughs>
Asrın fake'ini yedim ya. Terbiyesiz. Gel. Hop. Aa, vuramıyorum, bir şey oluyor. Ha, tamam tamam şimdi vurdum.
Hayır ya. Tersten oldu.
4-1. Hiçbir şey kaybetmiş sayılmam. Bidi bidi TSC olarak almam.
Ve gol.
Ama nasıl gol?
Gol gol.
Haksızlık, çok büyük haksızlık. Saçma sapan işler dönüyor. Hoppala. Alırlar çocuğum anahtarını 5-2. Gel bakayım sen bu tarafa doğru. Gel üstüme, gel üstüme. İşte bu be, mükemmel ötesi bir gole imza atıyor. Bırı bırı TSC. Mükemmel. 11 saniye diyor. Neden olmasın diyoruz. Heyecan yapar o şimdi. Hızlandırılmış spiker modon biraz geç kaldım ama. Haydi çocuğum bıdı bıdı TSC olmalı 4 saniye. Vur çocuğum ona gol olsun 2 saniye. Hayır, kendi kalesine atsın.
Gol. Ve bitti.
Hayır. Toplamda 2-1. Ve son maç. Son maç. Gel çocuğum. Aa hayır ya.
Elmasın var mı çark çevireceğim?
Bir dakika dur, sen beni bir oyalama çocuğum ya. Beni konuşturuyorsun. Ama nasıl oldu?
Atarlar.
Yerden. Gel.
Ben yerden vurmam.
Gel. Gel.
Elim yetişmiyor ya.
Hadi. Şunu neden yapıyorum ya?
<laughs>
Bunu neden yapıyorum yani?
Ben
Çok saçma. Yerden. Yerden ulan.
ya ben yerden atmam.
Peki.
<laughs> Oyna oyna devam et, ekrana falan bakma.
Aynı hata yapacaktım yine. Gel buraya gel. İki kere falan. Dondur ulan topu. Ama olmadı, yanlış efektler. Şunu dondur.
La!
<laughs> Yerden vur, yerden vur ve gol!
La hayır.
Mükemmel ötesi. Klon kaleci.
Boşa kullandım.
Uğraşamam. Atacağız bu golü. Şu anda daha başındayız ama bir çok kötü ya. Bir nedir bir? Evet gol olsun. Vuruyorum, top bir yok oluyor, geri geliyor falan, bir şeyler oluyor. 5-1.
Ve gol.
Oha artık ya.
Erken.
Pü. Yerden. İşte bu! İşte bu, taktik teknik 6-2, hiçbir şey kaybetmiş sayılmam yerden. Ters yapmış ben, ters haksızlık saymam. Hayır girme.
Hayır.
Gir, çekil çekil. Tersim ya, tersim oynayamıyorum tersim.
Gir.
<laughs> Bir dakika ya. Hadi çocuğum. Hadi evet gol. Gol gol. Geçmiş olsun. Ama çok az saniye. 7-3 çok az saniye demek. <laughs> Hadi be gol olsun. Olmadı bu. Hayır gol olsun. Hayır gol olsun. Olmadı. Bir daha. 11 saniye. O güzel, ne oldu? Bir şey oldu. Evet gol olsun. Yeter artık gol olsun.
Hayır.
7-4. Alacağım maçı, alacağım maçı.
Alamazsın.
Zıplarım alırım. Taktik teknik kardeşim. Gel buraya, gel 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 gel. Hop ben zıpladım. Bir daha zıpladım. Vurdum ama gol olmadı. Biraz sallanayım, biraz sallanayım.
Bitti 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 bitti.
Biraz... <laughs> Hadi.
<laughs> 3-1 yendim.
Hayır canım, ben bir yenildim mi? <laughs> Bu da kaybettin yazıyor kıpkırmızı.
Bana kazandın yazıyor sadece.
Hayır. Tamam şey açalım. Biz sallanıyoruz bu arada gençler.
Çanta. Evet.
<laughs> Şu anda bir salıncak var balkonda, ona oturduk ya, çok güzelmiş ya. Keyifliymiş. Tamam niye çıkamıyorum ha? Şimdi.
Ben de iki tane daha.
Ne iki tane daha?
Şey. Çanta. İki top.
Şimdi çanta açacağım bir tane, bakalım ne çıkacak çantadan. Ha. Sen niye basıyorsun?
Sen bas.
Benim çantam ya. Krampon.
Ayakkabı. 2.
İki.
55 bin aldım.
Bir şey, bu iki elmas mı bu?
<laughs> Evet.
Benim 6000 7000 elmasım vardı. 1000 de para vermiş.
<laughs> Bin.
Aman da, aman da ne çanta, aman da ne çanta.
<laughs> He.
Bir de çark çevireyim. Bakayım ne çıkacak.
Şey.
Çevir dedim. Çevir çocuğum. Haydi bakalım, çarklar dönüyor. Çarklar dönüyor, çarklar. Gel gel, param yok. Para ver bana, para. 6400 güzel olur. Güzel. 68.000 daha güzel olurdu be. Tüh. Şans yok. Tamam. Alalım onu da, hoplat. Kabul et ödülü. Hadi çocuğum, ödülü aldık.
Ödül al.
Tamam. Şimdi ekstra. Hayır, çevirmek istemiyorum. Elmasım da yok değil mi? Çeviremiyorum. <laughs> 21 elmas. Ben bu kadar düşecek adam mıydım?
Benim bile 23 elmasım var senin.
Ay. <laughs> Peki. Tamam. Bu videodan bu kadar olsun gençler. Batın'ı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir maçtı.
Ya.
Yok böyle bir şey. Yani yok böyle bir şey. Kazandı.
Evet.
Kazananları tebrik ediyoruz tabii ki. Ama akşama yemek vermeyeceğim sana çocuğum. Aç kalacaksın. Aç bırakacağım bunu. Ceza. Peki. Böyle değişik bir video olsun istedim gençler. Normalde bulunduğum yerde çok video çekme düşüncem yoktu. Ama dedik ki farklılık olsun. Batın için de bir farklılık olsun.
Evet.
Beraber ilk böyle bir video çekmiş olacağız. Bu arada gençler, akrabalarımdan, arkadaşlarımdan, ondan sonra ne bileyim böyle komşularımızdan falan hani çok fazla böyle videolarımı izleyen yok diye tahmin ediyordum ama öyle değilmiş. Batın da benim bir hayranımmış ya.
Yani.
<laughs> Haberim yok yani. Ondan sonra Mersin'de apartmanımda komşularımdan izleyenler varsa onlara selam gönderiyorum. Tabii ben Aksaray'da yaşıyorum biliyorsunuz. Aksaray'dakilere selam gönderiyorum. Beni seven herkese buradan saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Kısaca bıdı bıdıyı kes hemşerim. Ne diyecektim? Beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum. Gömçürün, sizleri çok seviyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Öyle boş durma, sen de sese gel. Haydi boş durma, sen de sese gel. Öyle boş durma, sen de sese gel. Abone ol tıkla, sen de sese gel. Sen de sese gel. Gel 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 gel. Sen de sese gel. Gel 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 gel. Sen de sese gel. Sese gel. Arkadaşlıktan sileceğim ben. <laughs> Aha gidiyor. Damalı bayrak. Geçebil artık şurayı ya. Geçebil ya. Ayıpsın be. Aa tamam, manavların oradan 2 elma aldı. 2 kilo patates. <laughs> Aşağı düştü, yok böyle bir şey.
Ya
<laughs> Patatesleri aldı, domatesleri indi aşağı.
Patates.